Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şimdi neredeyiz?
Vatikan'dayız.
Evet, Vatikan'dayız. Vatikan'ın bahçesindeyiz. Bahçesi diye mi geçiyor burası?
Bahçesi yani, evet burası.
Evet.
Meydan.
Şöyle bir etrafı çekmek istiyorum. Arkadaşlar çok devasa bir alan. Burası Hristiyanların, özellikle Katoliklerin manevi olarak bağlı oldukları bir bölge.
Katoliklerin Dini bir alan.
Dini bir alan. Yani aslında dinin gerçekleştiği bir ülke.
Merkezi gibi.
Yani başka bir şey yapılmıyor burada. Sadece Hristiyanlar simge olarak kullanıyorlar.
Evet. Papa da burada yaşıyor.
Papa burada yaşıyor.
Ve korunuyor. Askerler falan var bayağı.
Evet. Burası şeyler için de kutsal aslında. Bu neydi? Katolik değil de Ortodokslar ve Protestanlar için de
Ortodokslar var. Protestanlar var. Ama
yani kutsal ama esas Katolikler burayı benimsemişler. Katoliklere ait bir yer.
yani Müslümanlar için Mekke neyse Katolikler için de aslında Vatikan o anlama geliyor.
Evet.
Burayı böyle bir hac görevi gibi, dini bir görev gibi görüyorlar. Ve işte içeriye, şu içerideki bazilikada da ayinler, törenler falan da yapılıyor. Ve her çarşamba günü Papa mutlaka şu balkona, arkadaki balkona çıkıp oradan halka hitap ediyormuş.
Evet. Eğer buraya gelirseniz görmeniz gereken yerler bu meydan. Bazilika, ne bazilikasıydı? Dur bakayım.
Zaten bu meydandan
San Patrick,
Öyle işte.
San Andreas mı?
Peki. Bay bay.